Tahran'daki Devrim Mahkemesi'nde duruşmalar kamuoyuna kapalı yürütülüyor. Washington Post gazetesi muhabiri Jason Rezaian casusluk suçlamasıyla üç yüz günden fazla tutuklu kaldıktan sonra mahkemeye çıkarıldı. Kardeşi Ali, kongre üyelerine casusluk suçlamalarının asılsız olduğunu anlattı.
Çok açık konuşacağım. Jason'a yönelik suçlamalar asılsızdır. Kardeşim İran'ın iç ve dış politikası ile ilgili yazılar kaleme aldı ancak bu tüm dünya tarafından yasal kabul edilen gazetecilik mesleğinin bir parçasıdır.
Amerikalı Robert Levinson ise iki bin yedide İran'da kayboldu. Ailesi Levinson'ın Amerikan tarihinde en uzun süre rehin tutulan kişi olduğunu söylüyor. Aile, İran'ın nükleer programı ile ilgili müzakerelerin Levinson'ın serbest bırakılmasıyla sonuçlanmasını umuyor.
My family believes this.
Nükleer program müzakereleri babamı sağ salim kurtarmak için elimize geçen en iyi fırsat. Amerikalı yetkililer yapacakları görüşmelerde bu konuya da ağırlık vermeli.
Rahip Said Abedini iki bin on ikide İran'da İncil konulu toplantı düzenlediği gerekçesiyle tutuklandı. Eşi toplantının İran yasalarına aykırı olmadığını vurguluyor.
Saeed has been tortured.
Said işkence gördü. Tutukluluğunun ilk aylarında feci şekilde dövüldü, iç kanama geçirdi. Başka bir hapishaneye gönderildi.
Temsilciler Meclisi Dışişleri Komisyonu üyeleri İran'da tutulan tüm Amerikan vatandaşlarının serbest bırakılması için bir önerge hazırladı. Ed Royce, komisyon başkanı.
The committee stands in.
Bu komisyon İran'da hapsedilen tüm vatandaşlarımızın aileleriyle dayanışma içinde. Neler yaşadığınızı hayal bile edemeyiz. Öfkenizi paylaşıyoruz. Yaşadığınız hayal kırıklığını anlıyoruz.
Komisyon üyelerine göre rehinelerin serbest bırakılmaması, bu ayın sonunda tamamlanması planlanan nükleer anlaşmanın koşullarına uyma konusunda İran'a güvenilemeyeceğinin bir göstergesi olacak. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.